Gündoğdu Borsa Tavancı Bakanlar herkese hayırlı hafta sonları. 7 Şubat 2026 günlerden cumartesi. Yasal uyarımızı yapalım. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yine bilgi paylaşımı yapıyoruz. Şimdi borsamıza baktığımızda son 3 gündür çarşamba günü dahil çarşamba, perşembe, cuma satış hakim. MACD'yi de aşağı kesmek üzere. Trend olarak biraz daha aşağı düşüşler gözüküyor. Pazartesinin alımları çok çok önemli. Pazartesi de satıcılı geçerse, kırmızı geçerse MACD aşağı kesiyor. Biraz daha satışlar aşağı doğru derinleşebilir. 1300 puana inebilir. Bizim olayımız ama yan kağıtlar. Yan kağıtlarda bu hafta bu videonun konusu yükselme potansiyeli olan hisseler. <clears throat> Yükselme potansiyeli olan hisselerin başında hangisiyle başlayalım? İlk bir riskli hisseyle başlayalım. Van Gıda, Vanet. Vanet'i duyduğum andan itibaren rahmetli borsacı dede aklıma geliyor. Vanet'in etini yemişlerdi arkadaşlarıyla beraber, izleyenler bilir. Ben çok severim kendisini, rahmetliyim. O adamı bile diyorlardı ya işte mal pazarlıyor bilmem ne. İşte bir sürü boş konuşan insan var. <coughs> Adam yatırımcı hisseler söylüyordu. Söylediği hisselerden de çoğu kişi kazandı ve gerçek borsayı bana sorarsanız, nur içinde yatsın, gerçek borsayı insanlara öğreten bence kişilikti. Gerçekten vizyoner bir insandı. Ciddi bir borsada bence tecrübesi vardı. Yalnız teknik analizleri önemsemiyordu. Çok işte bu grafikleri falan. Bizim farkımız ne? Bizim farkımız da bizim de olayımız, benim de stratejim teknik analizi daha ön plana çıkarıyorum. Tabii küçük sermaye benim olayım ama teknik analizi de baya baya öne çıkarıyorum. Çünkü nereden alıp nereden satacağını bilemezsen veya bununla alakalı bir stratejin yoksa o zaman işin çok çok zor da olabiliyor. Tabii ki bizim de terste kaldığımız durumlar olabiliyor. Şirketi açıyorsun. Bir dakika içinde -4 devre kesiyor taban. Yani böyle durumlarda da çok yapacak çok bir şey kalmıyor. Sen sonuçta yatırımcısın ve paranın hepsini bir hisseye bağlamıyorsun. Böyle durumlarda da <coughs> çok pardon biz de karşılaşıyoruz. Yapacak bir şey yok burası. Borsa. Bu riskleri alanlar geliyor buraya. Almayanlar da kendi bilir gider altın alır. O da 2-3 senede de yüzü güldü altın alanların. Şimdi şurada bir direnç var 54 TL'nin üstüne 60. Şu bölgede güzel hacimler var gitgide. Şimdi şurada da Tera, şurada mı haber geldi ne? Tera bu şirketin %5'ini aldı. Şimdi %5'ini aldıktan sonra şirket biraz hareket yaptı. Sonra şuradaki direnç. Şuradaki dirençten satış yedi, kıramadı. Sonra ne yaptı? Aşağı geldi. Biraz düzeltmesi yaptı. Bir daha gitmeye başladı. Şimdi bu Van Gıda'nın bir takaslarına bakalım son ayda. <coughs> Öksürük geçmedi hala, kusura bakmayın. Herkes yazmış birkaç kişi sağ olsun cevizin kabuğunu kaynat falan diye. Vallahi neyi kaynatırsan kaynat, geçmedi mi geçmiyor. Şimdi takaslarına baktığımızda son bir ay şirketin tahtacısı İş Yatırım, Tera, Albatros, Garanti BBVA gözüküyor. Son dönemde bakın son bir ayda Tera çok ciddi şekilde burada malı toplamış. Yatırım fonları, Yapı Kredi, Bank of Tacirler. Şimdi satıcılara bakalım. ALB Yatırım, Albatros satmış. Şimdi Tera burada şirketi de aldığı için %5. Son dönemde de ciddi topladığı için şirketi götürebilir. Stop bölgem bu mavi çizginin altı. 58.61'in altında stop olunabilir. 58. Biraz daha hani 5 günlük hareketli ortalamaya çarpabilir. Şu an 56.23. Onun altına 56.00 TL stop olmak kaydıyla hareketlerin yukarı gitmesi şirkette beklenebilir. Buradaki gibi 21.58'e katlamış. Burada bir daha katlayabilir. Risklidir. Bakın söylüyorum, risklidir şirket. Ama patladığı zaman da ona göre bu şirketi özellikle traderlara. Traderlar ne demek? Bir stop kültürü olan kişi demek. Stop kültürü olan kişi demek ne demek? Ben zararımı, kısa da olsa zararımı kabul edip kaçarım. Bunda şansımı denedim, nasibimi. Oldu oldu, olmadı. Başka hisselere denerim diyen kişi için söylüyorum bunları. Bu şirketler daha risklidir ama getirisi de ona göredir. 25 milyon sermayesi var Vanet'in. Hala çok çok küçük sermaye. Zararda şirket. Zararda, bunu biz de biliyoruz. <coughs> Zararda şirketleri genelde yatırım yapmamak lazım. Ama tahtası toplanıyorsa, teknik olarak güzel yerdeyse de trade amaçlı denilebilir. Halka açıklığı %89. Halka açıklığı da çok şirketin. PD'de de 6. Bağlı. Riskli midir? Risklidir. Gene konuşuyorum. Durum bu. İkinci şirketim trhol. Yüksek ihtimal dedik. Borsa kötü olmasına rağmen yüksek ihtimalle şirketlerden gene tutturduk. Bunun videosunu çekmiştik. Düşen burada kırıldı. Bir. Hacim azdı. Hacimin az olması çok iyi değil genelde. Teknik olarak çok iyi karşılanmaz ama şirketin ben yukarı gideceğini düşünüyorum. MACD kesmiş yeşil. Uzun aradan sonra yeşille kesmiş. Bu çok önemli bir al sinyali. Stokastikle RSI da güvenli bölgede 50'nin üstünde. Bu şirkette de dediğim gibi buradaki hareket kadar 200'den 800'e gitmiş. Şöyle bir yana gel 1500'lere, yani çarpı 2 ihtimali var. Orta vadede var. İnşallah gider diyelim. Ne diyelim? Stop bölgemde 668 TL bölgesine stopumu koyarım. Hareketlerin yukarı gitmesini trendle beraber beklerim. Bu da ikinci şirketimdi. Burada da ne demiştik? Bu şirkette de trhol'de çok ciddi topluyorlar. Şirketin yatırım fonları İş Yatırım. Son bir ayda da bakın yatırım fonları deli gibi topluyor. Bu yüzden takasları da çok kuvvetli olduğu için şirketin gitme potansiyeli çok fazla. Bu da küçük sermayeli bize uyan şirket.
Instagram adresimiz burası bu arada. Bir tane Instagram adresimiz var, başkası yok. VIP grubumuz için 3 aylık cüzi ücretle bizle beraber yürümek isteyenler buradan yazabilir. Nereden alırım, nereden satarım diye düşünenler bizle beraber yol alabilir. Onu da araya sıkıştıralım. YouTube kanalımızı burada açmamışız. YouTube kanalımıza da sizden destek istiyoruz. Abone olursanız, videolara küçük de olsa bir yorum yazarsanız, beğeni atarsanız çok çok seviniriz. Aynı zamanda bildirimleri açabilirseniz bizim için de sizin için de iyi olur. Çünkü değişik bir şey yapıyoruz. Biraz daha bu hafta özellikle yan kağıtlara bakmak biraz daha mantıklı. Çünkü borsa biraz daha düşüyor. Üçüncü şirketim GM Taş. Şimdi bu şirket yaptığı zaman çok güzel hareket yapıyor. Bu birinci olay. Sonra buradaki direncin üstünde burada bir atıp gel gel yapıp aşağı çakıp buradakileri dökmüşler. Bir daha şirketi götürmek istiyorlar. Teknik olarak bence müthiş yerde. Bu benim kendi görüşüm. <coughs> Son bir ayda şirketi kimler toplamış? Bir sahibi kimler? HSBC Türkiye, Deutsche Bank yabancı ve Garanti Bank. Bu iki şirket son dönemde bakın HSBC Türkiye ile Deutsche Bank yabancılar gene burada tahtacıları şirketi topluyor son bir ayda. O zaman bu trendin üstünde de son 3 gün 4 gün kapanış yaptığına göre şirket bence, gene o lafı kullanmak istemiyorum şimdi gitmez gitmez. Buradan desteğini de almış. Yüksek ihtimal bu hafta bence yukarı olur. Biz stop bölgemizi belirleyelim. 24.28 TL'lere inerse bro stop olur. Yani zarar kes çıkacaksın. Ama bu trendin üstü pozitif. Yani 24.61'in üstünde günlük kapanışların hepsi de para kazanırsınız. GM Taş bize uyan küçük sermayeli şirket. Çok kısa bakalım. GM Taş ne durumdaymış? Gimat mağazacılık. PDD 2.2 FK yazmıyor. 149 milyon sermaye var. Sermaye küçük. Eksi 60 milyon zararda. Şirket zararda, onu bilin. 3,5 milyon sermaye. Milyar sermaye. %88 halka açık. Şimdi burada bir de burada bakalım. Fintables'ta GM Taş şirket burada son dönemde zararda. Şuraya baktığımız satışları fena değil. Favo fena değil ama zarar açıklamış iki dönemde. İki dönemde zarar gösteriyor ama buradaki bir önceki dönemde kar gösteriyor. Şirket dediğim gibi şirket burada temel açıdan biraz zayıf ama teknik müthiş bir yerde dediğim gibi ama takasları da toplanıyor. Şirket dediğim gibi bilanço kötü olabilir ama takas ve teknik birleşirse şirket gitme ihtimali çok fazla var. Sonraki şirketimiz Demir Gıda.
Cumartesi demiyoruz, hafta sonu demiyoruz. Sizler için, bizler için, herkes için çalışıyoruz. Siz de destek için abone olmayı lütfen unutmayın. Düşen trendi kırıyor. 1. Birinci gün kırıyor, üstünde kalıyor. İkinci gün kırıyor, üstünde kalıyor. Borsa kötü olmasına rağmen 2 gündür, 3 gündür kötü olmasına rağmen gitmek istiyor. Hacimler fena değil. Sonrasında Demir Gıda'da küçük bebek bir şirket. Alıcılar Bursa Yatırım, İş Yatırım, Info. Son bir ayda. Burada yatırım fonları. Bu toplam fark diyor. Bunu tam bilmiyorum. Herhalde tam orada bir sıkıntı var. A1 Kapital, İş Yatırım, Garanti veya burada da alanlar. Burada şirket ciddi toplanıyor. Düşen kırılıyor. Bu şirkette stop bölgesi mi? Bölgem 3.66 TL bölgesi stop bölgem. Bakın stopları söylüyorum. Buralar stop. Yukarısı devam edilebilir. Yani şirket yarın biraz aşağı düzeltme yapar. Sonra tepkiler gelir buradan. Bakın şuradan gene denersin. Stop bölgesi zaten söyledim. İyi niyetle bakın gecemizi gündüzümüze katıp hisse araştırıyoruz. Bunu da en güzellerini, en iyilerini bu hafta ne kazanabiliriz? Sizler için sunuyoruz. Çok sağ olun, var olun. Bizdeki niyeti görüp çok güzel yorumlar yapan var. Hepinizi öpüyorum. Baş tacımsınız. Çok sağ olun, var olun. Ne diyeyim yani, böyle sevenleri olunca da insanın video çekmek, destek olmak zorunda hissediyor kendini. Hafta sonları bile olsun çalışıyorum. Yoksa <laughs> çalışmam, yan gelir yatarım diyormuşum. Yatarım da yani yapacak bir şey yok yani, hep çalış hep çalış nereye kadar. Sonra iki şirketim kaldı. Demir Gıda'nın çok kısa bakalım. Demir Gıda'ya. DMR Gıda. Bu şirketin de önü açık. Önü açık. Sermaye 185 milyon. Bir kere küçük sermaye biliyorsunuz. 41 milyon kar etmiş. Fena değil, güzel. 1700 1 milyar 700 milyon öz kaynağı var. Simit üretimi biliyorsunuz. Simit saraylarının sahibi. Halka açıklığı 46. PDD 3.4. FK 30. FK açısından pahalı. PD açısından bence ucuz. Çünkü küçük sermaye şirket. Ve Simit Sarayı baya baya bir büyüyen şirket. Onu da az çok biliyorsunuz. Teknik olarak güzel yerde stop noktaları söylendi. Sonra bir tane güzel şirket daha söylüyorum. GRTO şirket. <coughs> Bu şirket şimdi düşen trendi kırıyor. Kırması çok önemli. Sıradaki düşen trende bakın. Burada gelmiş kırmış. Borsa kötü olmasına rağmen 3 gündür yeşil yanıyor. 4 gündür bayağı diplere düştü zaten şirket. Diplerde bütün teknik göstergeler güzel. Diplerde hacimle toplama var. Grain Türk Tarım Holding'in. Bu şirket gerçekten ciddi sağlam şirket. Bursa Yatırım toplamış bayağısını. Yatırım fonları Citibank, Bursa Yatırım 3. tahtacısı bayağı toplamış. Bursa Yatırım Halk Yatırım, Deutsche Bank bayağı toplamış. Satıcılar kim? Burada Tera ile A1 Kapital'in satışı GRT Holding'i biraz düşürmüş. Ama ben bu şirketin yani buralar dip olduğunu düşünüyorum. Gerçekten iyi şirket. Stop bölgemi de söyleyeyim. Bakın 230 TL bölgesi stop. 229 ve 30 TL bölgesi stop. Bu bölge stop. Yani buraya gelirse zararını kesip çıkacaksın. Ama yukarı devam ederse bence etme ihtimali çok fazla. Şirketin bilançoları da iyi geliyor. Bu düşüşler yani alım fırsatı olacak. Düşüşlerin alım fırsatı olacak güzel bir şirket. BIST 100 şirketi. Son 3 gündür kötü borsa. Son 3 gündür şirket iyi. 125 milyon sermaye. Bakın bu şirketin sermayesi 25 milyondu. Bu şirketten küçük bir karla çıkmıştık zamanında bir arkadaşla. Arkadaş unutmuş. Onda 5 kat falan yaptı yani şirkette. Sonra arıyor beni. Unuttuğumdan 5 kat yapmışım. Allah razı olsun diyor. Herkesten Allah razı olsun. 125 milyon sermaye, 900 milyon kar. Kar durumu çok iyi şirketin. Öz kaynakları 8 milyar olmuş. Çok iyi yani. Halka açıklığı %29. BDD 3.9 pahalı değil bence şirket. FK 30. FK tarafından bir tık pahalı gözüküyor ama dediğim gibi bu şirkette muhtemelen çok güzel gider. Bir tane roket daha söylüyorum. Roket potansiyeli olan bir şirket daha. Hidropar Hareket Kontrol Merkezi. Bu şirket başladığı zaman çok ciddi gidebiliyor. Düşen trend kırılıyor. Bakın dip fiyatlar baya baya dip. Yani 2022'deki fiyatına gelmiş şirket. 10 bölgesi dip diyebiliriz. Dip, her yerden dip olmuş şirket. Bu biraz daha risklidir ama müthiş bir hacimle kırmış burayı. Düşen trendi. Burada işte yarın böyle yüksekten açarsa tabii ki biraz daha riskli ama buraya çarptı. Buradan onay almaya başlarsa 13.42 bölgesinden çok güzel. Bence dönem olur. 12.59 yani 12.60 TL stop olmak kaydıyla hareketlerin yukarı gitmesi beklenebilir. Şirketi buralarda mesela biz haftalık diyoruz. Hemen yarın demiyoruz. Pazartesi günü demiyoruz. Ne olur? Sen de pazartesi salı bir gözlemlersin. Bu düşüşlerde tepki yerlerine tepki vermeden alma. Tepki yerlerinde denenebilecek, çok hızlı gittiği zaman çok hızlı gidebilecek bir şirket. Ziraat, İş Yatırım Vakıf, Tahtacıları. Burada kim almış? Info, Türk Ekonomi Bankası, Ziraat, Halk, A1 almış. Buralar dip olduğu için, düşen trend kırıldığı için şirket de aynı zamanda küçük sermaye olduğu için bir tık da risklidir. Bilanço çok iyi değildi bunun. Bu dönem iyi gelir mi bilmiyorum. İyi gelir gelmesini de fiyatlayabilir. Belki içeriden haberler alındı. DDD 1.5. Şirket ucuz. 105 milyon sermaye bize uyuyor gene. 43 milyon zarar. 1 milyar öz kaynağı var şirketin. Gene kötü değil. İyi.
%66 halka açıklık. Şirkette ucuz. Bence diplerde gözüküyor. Yani denenebilecek. Bir tık risklidir ama denemeye değer diye düşünüyorum. Dediğim gibi 12.50-60 bölgesi stop olmak kaydıyla yukarısı ilk hedef 16.82. 16.70'te de ilk hedef kar alınabilir. Bu da güzel bir kar yapar. Sonrasını kırarsa, devam ederse gene bakılabilir. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese hayırlı hafta sonları.